Hayvanlarımız bu otla besleniyor. Bu kekik otu. Ya bunun yediği hani yağ ürünü özellikle yayla kaymağı, yayla sütü diye özellikle çok tutuluyor. Hadi gel. Geç geri. Geç. Saat beşte kalkıyorum sabah sağmak için. Erken kalkmam lazım. Hayvanlar kendisi sağdıktan sonra sütümü yapıyorum, ürünümü alıyorum. Hayvanlar kendisi zaten otlamaya gider. Yabani hayvan var, ayısı geliyor, canavarı geliyor, her türlü hani tilkisi var, tavşanı var, her türlü hayvan geliyor ama korkmuyorum, alışkınım. Bunlar da kendi yaptığım ürünlerim, peynirlerim. Bak hep bidonda bunları böyle zapt etmem lazım. Bak kışlık ürünlerim de böyle. Yeme peynirlerimiz. Seviyorlar burayı. Hele Köroğlu'nda kekik yiyor deyince buranın yağ peyniri daha çok tutuluyor. O yüzden daha çok. Onlar da biliyorlar ağız tadını hani. Vakit güzel geçiyor, kolay geçiyor. İşinden avutuyorsun kendini. Ha bir kadın olarak zor değil mi? Zor ama yapmak zorundasın. Mutluyum, yaptığım işi seviyorum, yayla hayatını seviyorum. Yaptığım peynirlerimi veriyorum.
Teşekkür ederiz.
Abicim, afiyet olsun size de.
Elinize sağlık. Allah bin kere razı olsun. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.